Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clour Block oynayacağız. Arkadaşlar bu nasıl bir oyun biliyor musunuz? Bakın böyle renk renk bloklar olacak, tamam mı? Yukarıda çıkan renge gidemeyen ölecek de. Ses fazla mı geliyor? Kısalım. En kısıktaymış zaten. Tam böyle bir oyun arkadaşlar. Bakın kazanan Gilin Anna adlı bir kız. Burada görmüş olduğunuz. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Böyle. Yani oynadıkça anlayacaksınız. Birazcık sade olacak ama bakalım. Riding modu, Silver modu, Yunus modu. Herkes Yunus modunu seçti. Dur, anlamadım ne oluyor lan. Arkadaşlar, arkadaşlar. Matkap sesi tadilat var. O yüzden birazcık zor olacak, aman Allah'ım turuncu diyor. İlk dakikadan gittik. Tamam. Arkadaşlar maalesef tadilat maalesef tadilat var. Ee, birazcık duyamayabilirsiniz ses. Yeşil. Burada da animasyonlarımız var. Burada yetenek böyle yapabiliyoruz. İki de tekme tekme yemiş. Üçte sarkma. Dörtte dönme. Böyle yetenekler var. Abi yine bu kız birinci oldu. İtemiyor mu? Tamam, blokları seç. Üçlü blok abi. Herkes uçan halıyı seçti. Uçacağız. Uçarak oynayacağız. Ama yok, üçlü blok da olabilir. Aha, üçlü blok modu. Eee ben giremedim. Lan ben niye giremedim? Herkes girdi, ben giremedim abi, şansa bak ya. Yine izleyeceğiz. Niye ölüyorum ben abi, ne oluyor? Oyuna başlayamadım ki ben. <laughs> Bütün şanssızlıklar beni buluyor zaten. Ne oldu şu an anlamamış olabilirsiniz. Bir anda hızlı bir giriş yaptık. Oyunu anlattım ben. Yani. Şu an üçlü blok modundayız ama oyun beni almadı ya. Nasıl bir şanssızlık bu? Bakın. Almadı. Yapacak bir şey yok. Siyah miyan oğlum ne oluyor la? Uf, uf.
Birazcık şöyle dönelim. En iyi bağışçı Amkata Bey. Alışveriş yerlerde, alışveriş yerlerinde şapka mapka alabiliyoruz. Aa, yılbaşı şapkası alayım mı? Yılbaşını değiliz ki. Uzaylı şapkası. Aa, abi bunlar da Robux'luymuş. Şuradaki para ne işe yarıyor? Hı. Aha, herkes gitmiş. Bu ilk kız kaldı. Ölseler de yeni tura başlar. İzliyoruz. Ya kim başlattı bu tadilatı Allah'ım, video çekemiyoruz. Hadi izliyoruz. O, o kız nasıl çıktı lan oraya? Ama benim üzerimden zıplamış. Ben de bu kızın üzerinden zıplayıp çıkabilirim diye düşünüyorum. Çıktım. Uçuyorum. Kız kaldı orada. Gökler yanıyor. Aha, arkamdan yeşil bir şey çıkıyor. Aha, ikisi de düştü. Hangisi çıkacak, bu çıktı. Kazan. Abi bu kız üç turdur kazanıyor. Yunus modunda tadilat var diye yenemedim ben kesinlikle. Şimdi başlayabilecek miyiz? Umarım şimdi başlayabiliriz. Birkaç saniye içinde oyun hazırlanıyor ve evet, modu seçiyoruz. Kule modu. Kule. Şimdi kule modunda oynayacağız galiba. İnşallah bu sefer oynayabilirim. Ah tamam. Bu sefer bir şey olmadı çok şükür. Sarı abi, sarıyı benim yetişmeme imkan var. Evet, son anda. Kireç yeşili burada. Sonra buraya gidiyorum. Herkesten farklı olarak. Uy, nasıl bir ortam ya. Beyaz. Aa, tam yanımızda var ki beyaz. Ben buraya geliyorum. <laughs> Kazanacağım bu sefer. Gri. Aha, burada var.
Tamam, bu sefer kazanıyorum. Tekrar gri. Mor. Bu olması gerekmiyor. Tamam. O kız tekrar kazanmayacak. Ben kazanacağım da koyu mavi. Son anda. Kırmızı no. Hop. Siyah. Ha, hayır. Hayır. İzliyoruz. Abi yine bu kız kazandı. Ne oluyor? Bu kız dünyanın en pro oyuncusu herhalde bu oyunun. Sabah akşam üç kere dört kere üst üste kazanmak nedir ya? Hadi yaptın sen bak, ayıp ayıp. Çökmüyor. Aa, aa, hangisi jetpack? Jetpack'le oynayacağız. Kız da kendini izliyor ya, havaya bak. Jetpack modu. Göklerde yukarıda. Geldik en uzağına. Allah'ım, bir tanesi gitti bile. Mor mor. Uçuyorum göklerde. Magenta tam yanımda çıktı. Az kalsın denk getiremiyorum diye. Tadilat var. Korktum. Siyah, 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 siyah. Aha, herkes en ortada toplandı bildiğiniz. Aa. O kız oraya gitti. Herkesten farklı oynuyor. Ben gene şu an. Aha, hepsi, herkes buraya geldi. Herkes aynı yerde. Siyah. Var. Pro kız, bu sefer eleyeceğiz seni. Ah. Gri. Gri furt. <gasps> Az kalsın düşüyordu. Green o. Gri mi gri? <laughs> Tek başımayım. Bu sefer yeneceğim. Eminim. <laughs> Lan sadece bu kızla kaldık. Hepsi, herkes ikinci olacağım en kötü.
Yendim lan ben bunu. Uzakta biraz. Lan o kız da düştü, ben kazandım. Kazandım, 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 kazandım. <laughs> Yeneceğim demiştim ben. <laughs> Dört kere üst üste kazanan kızı mağlup ettim. Oh, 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 oh. Dans et, dans et, dans et, dans et. Hoppala, hoppala. Hayalet, hayalet modu abi, çok değişik bir şeye benziyor. Herkes unicorn modu. Polis. Abi ne oluyor şehirde, bir kaos bitmiyor ki. Tek boynuzlu moda. Bunları kazanayım mı? Bunları kazanayım mı? Hop hop hop. Aa gitti hepsi. Yazık oldu. Koyu yeşil burada. Abi nasıl geldi? Turuncu, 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 turuncu. Hadi. Abi ne oluyor ya? Maviş. En köşedeki mavi gideyim. Pembiş, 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 pembiş. O kız da gitti, bu kaldı bir tek. Yeneceğim. Tekrar iki kere üst üste kazanıyormuşum var ya. Ne kadar pro olurdum. Abi uçuyorum şaka. Şaka mıdır? Şaka mıdır? Yani ben yeneceğim. Koyu yeşil burada. Kız da geldi. Bunda iki zıplayabiliyorsa, eğer zıplayamasaydık muhtemelen ben pert olurdum bunda dokuz yüz yetmiş kere. Hadi. Yeneceğim gibi duruyor. Yeneceğim ben bu kızı. Belli, net. Net. <laughs> Yine yendim ya. İki kere üst üste kazandım arkadaşlar ya. <laughs> Tam son turumuza gidiyoruz. Birazcık kısa yapacağım videoyu. Artık on üç dakika sürelerini daha çok yapıyorum. Kısa olabilecek oyunları. No. Abi tek yedik. Hayalet. Hayalet seçilsin de abi ne oluyor? Ne geldi? Ha, dans ediyor ama. Düşük yer çekimi mi? Ana. E düşemeyiz ki biz.
Hoppala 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 hoppala. Kahverengi. Var ya bunlara kazanacağım gibi duruyor. Aha ikisi de aha. Sürekli kazanan kız aşağı düştü. Gitti gitti bay bay oldu. Hem de oyunun ilk dakikasından. Oh, oh, oh. Bunda düşene kadar kazanırsın ki zaten. Gri no. Gri yere gelelim şöyle. Ne oldu? Beyaz. Yetişebilir miyim buraya? Yetiştim. Hop. Açık kırmızı tam burada. Hepsi geldi. Bu üçünün de gitmesi lazım. Yoksa ben abi her yer kireç yeşili. Yani bunda ölmezsiniz herhalde. Evet, ölmeyin bir zahmet. Mavi. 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 Var ya bana gıcık oldu oyundakiler. Beyaz. on üç dakika olmuş, yapacak bir şey yok arkadaşlar, kazanana kadar devam ediyorum. İnşallah hızlı ölürler de kazanırız. Kireç yeşili. Abi. Aa, bir iki tane gitti. Kaldık üç kişi. Ve ben kireç yeşili bulamadım. Bay bay. Neyse arkadaşlar, bitiriyoruz videoyu. Allah. Bugünlük bu kadardı. Eğer beğenirseniz ikinci bölümünü getiririm. Eğer video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.